Otur. Çık!
Neler oluyor validem?
Bana yalan söyledin. Gözümün içine baka baka bana yalan söyledin. Meğer Bayezid'e ihanet etmişsin. Ona iftira atıp canına kastetmişsin. İnkar etme! Yeni Bahçe Sarayı'ndan geliyorum. Neler yaptığını öğrendim. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Demek düşmanlarımla bir olup beni, kardeşini sırtından hançerledin öyle mi? Yüzüme bak! Gururunu, şerefini nasıl böyle ayaklar altına alabildin? Bu kadar mı acizsin? Sen ki Sultan Süleyman Han'ın oğlusun. Sen ki benim oğlumsun, benim Hürrem Sultan'ın. Ailene karşı nasıl başkalarının yanında durabildin? Nasıl onların alçakça oyunlarına alet oldun? Yazık. İçinde kardeş sevgisinin kırıntısı olsa buna cüret edemezdin. Yazık.
Can korkusu yeri geliyor. Kardeş sevgisinin üzerine çıkıyor validem.
İhanetine kılıf arama Selim. Kimsenin senin canına kastettiği yok. Hele ki Bayezid. Asla yapmaz.
Asla öyle mi? Daha dün neler yaşandığını unuttunuz mu validem? Bir baba evladına kıydı. Benim babam en sevilen evladına kıydı. Ben oradaydım validem. Gördüm. Abimin cansız bedenini gördüm. Sonra Cihangir'inkini. O niye öldü biliyor musunuz? Kahrından, üzüntüsünden değil. Korkusundan öldü. Babamdan, sizden, bu dünyanın vicdansızlığından korktuğu için öldü. Bu yüzden bana aileden, kardeşlikten bahsetmeyin.
Biz kaybettik. Masumiyet bitti. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Bayezid'e kurduğun tuzak ortaya çıkarsa senin de hayatın tehlikeye girer.
Ne yapacaksınız validem? Beni hünkârımıza şikayet edip katlime ferman vermesini mi isteyeceksiniz?
Allah esirgesin. Ben hayatta olduğum müddetçe hünkârımız dahil hiç kimse kılına dahi dokunamaz. Buna müsaade etmem.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin validem.
Lakin sakın unutma. Aynı şeyler kardeşim Bayezid için de geçerli. Eğer bir daha onun başına çorap örmeye kalkar, hele ki canına kastedersen, karşında beni bulursun. Anladın mı beni?